Merhaba arkadaşlar. Bugün eee sebzeleriyle su bir de meyveleri öğreniyoruz.
Evet, İngilizcelerini. Hadi bakalım Mehmet Savaş. Where is the banana? Where is the banana? Yes. Where is the watermelon? Watermelon. Watermelon. Dıt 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 dıt. Geliyor, geliyor, geliyor. Where is the watermelon?
Watermelon.
Nerede? Watermelon.
Evet.
Watermelon.
Watermelon.
Yes. Uh, where is the onion? Where is the, where is the onion? Yes. Where is the grape?
Anne şunları bir daha al.
Grape.
Ben böyle yapacağım.
Tamam, düzelt. Where is the grape? Grape. Grape, yes.
Anne.
Where, where is the potato? Potato. Yes. Where is the water? Water? Ah, sunflower. Water, yes. Uh, where is the meat? Meat.
Bunu?
Meat. Meat. Mehmet Savaş.
Bunu?
Where is the meat? Meat. Tın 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 tın.
Anne nerede?
Meat.
Tıtın.
Yes. Where is the meat? Neredeymiş et? Evet. Where is the pomegranate?
Ay. Bunu al.
Pomegranate.
Bunu niye yapıyorum?
Nerede? Where is the pomegranate?
Dit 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 dit.
Hadi bul bakalım. Dıt dit. Pomegranate.
Pomegranate.
Nar.
Wow.
Yes. Um, bu sunflower. Bu kartımızda sunflower var. Ayçiçeği. Where is the sunflower? Yes. Um, nem, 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 düşünüyorum. Where is the bread? Bread.
Dit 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 dit. E yukarıda mı?
Evet. Yes.
Dit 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 dit. Dit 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 dit.
Evet. Yes. Um, where is the pineapple?
Dit dit dit.
Evet. Where is the walnut? Yes. Um, where is the melon?
Bunu ya.
Melon. Tamam. Where is the onion? Onion. Yes. Where is the melon? Melon. Melon.
Dit dit Dit.
The melon, o watermelon. Melon, melon.
Melon süt mü?
Melon, kavun.
Kavun.
Melon.
Dit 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 dit.
Dıt dıt. Yes. Where is the orange?
Anne, yapanlara buraya koyuyorum.
Tamam. Where is the orange?
Kili yap.
Orange.
Dit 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 dit.
Evet, doğru.
Anne bu da ama yuva.
O tangerine.
Ama bu da yuva. Ama bu da turuncu.
Evet. Hı hı. İkisi de akraba çünkü portakal ve mandalina. Büyük olan orange, küçük olan tangerine.
Tencere.
Yes. Mm, where is the pear?
Dit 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 dit.
Yes. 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 Where is the olive? Olive.
Olive dit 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 dit.
Evet. Where is the milk? Milk.
Dit dit.
Yes. Where is the garlic? Hı hı, garlic. Dıt dıt dıt.
Ouch.
Evet. Garlic. Yes. Yes. Evet. Bence bu kadar. Where is the cherry?
Yok. Dit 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 dit.
Cherry, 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 cherry. O black cherry. Biz cherry.
Ama bu ben bunu istiyorum.
Tamam, black cherry olur. Vişne. Al koy kenara. Black cherry. Where is the mm, blueberry?
Dit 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 dit.
Blueberry. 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 Yaban mersini.
Dit dit.
O blackberry. Yes, blueberry. Yaban mersini. Hmm, Mehmet Savaş. Aa, evet, onun arkasında marul var. Onlara sonra bakarız. Mehmet Savaş. Hmm, peach. Bak burada ne varmış?
Dit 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 dit.
Peach. Where is the peach? Şeftali, peach.
Dit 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 dit.
Evet. Al bakalım onu da.
Aldım.
Where is the apricot?
Burası da yaptım.
Evet, bread'i de yaptık. Apricot? Where is the apricot?
Dit dit dit. Apricot nerede?
Apricot nerede? Apricot kayısı mıydı?
Hayır. Evet.
Evet, kayısıya gel bakalım. Dıt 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 dıt.
Dı dı dı.
Yes, bulduk. Hmm, Hmm, avocado. Where is the avocado?
Anne avokado ka avokado.
Evet, avokado, avokado demek doğru. Dıt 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 dıt.
Tut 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 tut.
Evet. Bu, bu akşamlık bu kadar yeter. İyi akşamlar.
Niye?
Devam edeceğiz sonra. Bu kadarlık yeter. Videomuz çok uzun oldu. İyi akşamlar.
Anne çok güzel yaptın mı?
Evet, çok güzel yaptın.